Milletimden sabretmesini istiyorum. Kötüye gidiyoruz dedi.
Çok güzel söylemiş.
Evet, ama o kabul etti işte kötüye gidişat.
Ben de memnunum ama. Erdoğan'dan memnunum.
Amca, amca bir dakika gelsene.
Gelen mi düzeltecek bu ekonomiyi?
Düzeltir, niye düzeltmesin abi?
Ben Almanya'dan geliyorum.
Evet abi, Allah'ını
Benim ne yaparım? Alman, bak bir dakika, bir dakika.
tamam,
Benim komşum açlıktan öldü. Alışmış Türk milleti. Türk milleti böyle değildi. Çalışkandı.
Sabah sekizde başlıyor, akşam yediye kadar komşu.
Ne istiyor daha Allah'ın? Ben gelip yaşarım burada.
Abi, gelin yaşayın, niye o kadar zahmete giriyorsunuz?
on beş tane daire var. Geleceksin mi? Geleceksin mi? Beylerbeyi Küplüce'de. Geleceksin mi?
Geleyim.
Gel, numaramı vereyim.
Gel, Ver, ver.
O arkadaki arkadaki o teşkilatlar var ya, onların yüzünden. Bu, bu enflasyonu duruma getiren onlar.
Türkiye'ye gelmek istiyorsun da seni almadık.
Dışından geliyorsun. Tamam mı? on beş tane dairem var dedi. Hepsi kiralık. Evet. Yurt dışı o kadar kötüyse on beş daireyi sen nereden aldın?
Sana ne diyorum?
Buradaki Türklere, Türkiye'deki oturanların hangisi bir tane daire alabiliyor?
Ekonomiyi konuşuyoruz. Ekonomik gidişatı nasıl değerlendiriyor vatandaş? Bunu araştırıyoruz. Memnun musunuz?
Hiç memnun değiliz inan.
Neden değiliz?
Değiliz. İşçilik yok. İşverenler şu anda mağdur, işçiler mağdur. Asgari ücretin yükselmesinden çok memnun değiliz. İşveren olarak.
Herkes mağdur. Asgari ücretli çalışana soruyorum, o da memnun değil, aldığı para yetmiyor. Böyle bir durum var şu an.
Değil zaten. Hiç memnun değiliz yani. Hiç memnun değiliz.
beş altı lira. Günde bir ailenin akşama kadar beş ekmek tükettiğini düşün. E, aya vurduğun zaman dokuz yüz lira bin lira para yapıyor. E şimdi bir ev kirası olmuş bin bin beş yüz T L. En kötü ev. O da bulabilirsen dediğin gibi. E şimdi gel de bu şekilde nasıl geçim yapacaksın? Senin mutfak masrafındır, çocuk ne bileyim eşyasıdır, erzağındır, carttır. Yani bunlar hepsi masraf sonuçta.
Hayat pahalı herkes tarafından hemen hemen kabul ediliyor artık ama bunun sebepleri tartışılıyor. Neden ekonomi kötü? Dış güçler diyorlar, esnaflardan kaynaklanıyor diyorlar.
Şimdi Ukrayna'dan savaş var. Ukrayna'dan buğday alıyoruz, tahıl alıyoruz. Yani sence bu mantıklı mı? Bizim bu kadar e, tarım alanları varken kendimiz hani bunları buradan üretmiyoruz da dış ülkelerden alıyoruz. Sence bu mantıklı mı?
Neden üretmiyoruz? Yani biz biliyorsunuz yaşınız itibariyle ilkokulda bize öğretildi.
şimdi Yani bundan beş sene önce, beş altı sene önce, on sene önce bir torba gübre alıyordun otuz kırk lira, elli lira. Bugün alıyorsun bir torba gübre sekiz yüz lira. Mazot eskiden üç liraydı. Bugün olmuş yirmi beş otuz lira yani. Sence bu nasıl yani üretim yapalım? Yani
önümüzde bir seçim var. Ne olur sizce, bir öngörünüz var mı?
Vallahi ne olur yani, adalet yerini bulsun yani şimdi. Hak eden kazanır zaten.
Sizin var mı bir öngörünüz seçimlere dair?
Siyasi görüşüm şu anda sıfır.
Öyle mi?
Aynen. Teşekkürler, sağ olun.
Ekonomi bana göre iyidir abi.
İyi
Kişiye bağlıdır, bana göre iyidir yani.
Şahsi bireysel ekonominiz iyi olabilir. Ülke ekonomisini nasıl görüyorsunuz abi?
Bana göre o da iyidir yani. İnkar etmezsek iyidir yani. Daha kötü günler de gördük.
Yani bundan daha iyi olacağı da vardır, mutlaka olur da. Yani şu anda iyidir yine. Dünyaya göre iyidir bana göre.
Abi dünyaya göre iyi değil yani enflasyon ortada.
Yok, bana göre iyidir.
yüzde seksen enflasyon var abi Türkiye'de.
Yani iyidir. Şu anda iyidir yani.
Ama şöyle, ekonomi bir rakam işidir. Yani bana göresi sana göresi yok. yüzde seksen enflasyon abi.
Şimdi yüzde sekseni normal bakıyorsun piyasada, ben de sabahtan beri dışarıdayım. Yani milletimiz dışarıda. Kimse para para demiyor. Harcamaya geldi mi süper. E, lüks yaşıyoruz çoğu zaman. Hani e, öyle dar yerli insanlarımız nadir vardır.
İnsanlar dışarı çıkabiliyorsa ekonomi bozuk değildir mi?
Ya dışarı çıkabiliyor. Ekonomi, bütün alışveriş şeyleri doludur. Kafeler olsun, kafeteryalar olsun. E ben de sabahtan beri dışarıda, Üsküdar'dan buraya kadar dolaşıyorum. Yani her yerler dolu. Kim yok diyorsa
Ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Sizden önce birçok insana mikrofonu uzattım. Abi Türk çok az genel geliyor bana. Geneli Arap, işte turist, yabancı. Böyle bir durum var. O kafelerde de mi onlar var?
yabancı gelir de sonuçta gelir vardır. Tabii ki onların da katkısı vardır buna. Yani gelir, onlar geliyor da buradan para kazanıp götürmüyorlar. Geliyorsa buraya para bırakıp gidiyorlar memleket için.
Bunu söylüyorum işte. Hani kafeler dolu dediniz ya, muhtemelen yabancılardır. Onu söylemeye çalışıyorum.
Yabancı da vardır, yerli de çoktur canım. Ya, yani yerli genellikle şu anda çalışanlardır. Ee, çalışmayanlar çoğu da zaten dışarıdadır yani. Üçte biri bana göre.
Ekonomi bozuk, ekonomide bir sıkıntı var dememiz için ne olması lazım abi? Ne, ne olursa ekonomik kriz var dersiniz siz?
Abi ekonomik kriz bana göre yoktur. Bunu bilmiyorum gerisi.
Ne olması lazım ki ekonominin kötü kötü olması lazım?
Ya kötü olması için bilmiyorum. Bana bir şey o kadar şeyini bilmiyorum. Bana göre iyi diyorum yani.
Ama iyi diyorsun.
Ben memnunum açıkçası yani.
Ama şu an iktidar partisi de kabul ediyor ekonominin kötü olduğunu. Sabredin dedi, hatta mesaj verildi vatandaşlara.
Daha iyisi olabilir diyorum bak. Daha iyi şey demiyorum. Daha iyi iyisi olabilir. Ama şu anda iyidir yani. Eyvallah, ben teşekkür ederim.
Teşekkür ederim abi. Sağ olun.
Yani halimize binlerce şükür olsun ama tabii e, ekonomik durumumuz sıkıntılı biraz. İnsanların biraz e, kendilerini e, israftan kaçınmamız gerekiyor ama muhalefetin de yapmış olduğu şeyler çok sıkıntılı yani ekonomik durumlar iyi değil şu anda.
Muhalefetin dediniz ama.
Muhalefet diyorum, iktidarın yapmış olduğu e, politikaları beğenmiyorum şu an.
Ha, evet.
Ha tabii ama biz de oy verdik zamanında. E, ama kızıyoruz, eleştiriyoruz. Çok eleştiriyoruz.
Pişmanlık var mı abi oy verdiğiniz için?
Pişmanlık yok ama şu anda şey var. Ya şu anda kızgınlık var biraz açıkçası. İnşallah düzelir. Şu anda enflasyon yüzde seksen oldu, yüzde yetmiş dokuz oldu. İnsanlar artık markete gittiği zaman alışverişini kolaylıkla yapamıyor. Ev fiyatlarını gördünüz, kiraları gördünüz. İnsanlar yani artık çok sıkıldılar yani. Ekonomiden sıkıldılar ama bunların geçeceğini düşünüyorum. İnşallah geçer.
Sıkıntıları, bu sıkıntıları herkes kabul ediyor bugün. Yani iktidar da kabul ediyor ama işte bunun sebepleri tartışılıyor.
Evet.
Dış güçler diyorlar.
Esnaflardan kaynaklanıyor diyorlar. Sizce sebebi nedir bunların?
Yani dış güçlere ben çok tutulur bir şey değil. Yani halk markete girdiği zaman alışverişine bakıyor abi. Peynir kaçtı, kaç oldu? Makarna neydi, ne oldu? Ama dünyada da sıkıntılar var. Bakıyorsun bugün Rus rublesi düşüyor. Diğer ülkelerin paraları değer kaybediyor. Bütün ülkelerin, bütün dünyadaki paralar kaybediyor, değer kaybediyor.
Ama en büyük sıkıntı bizde gözüküyor.
A- Ama en büyük sıkıntı bizde gözüküyor. İnşallah düzelir. Biz vatanımızı seviyoruz. Biz milliyetçi gençleriz. İnşallah bunları da aşarız. Bizim milletimiz her şeyin altından kalkar.
Önümüzde bir seçim var iki bin yirmi üçte. Bir öngörünüz var mı? Ne olur? Sizce yönetim değişir mi?
Yönetim değişmeyebilir. Çok başa baş gider bence. Hani AK Parti'nin kaybedeceğini düşünmüyorum. Ben AK Parti'ye oy atmayacağım.
Daha önce verdiniz.
Daha önce verdim ama şimdi vermeyeceğim. Oy kullanmayı düşünmüyorum çünkü tepki, tepki amaçlı. İnsanlar çok zor durumda. Ben de onun için vermek istemiyorum yani.
Çözüm olarak oy vermemeye görüyorsunuz.
Oy vermeyeceğim. Böyle bir şey düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum abi. Çok sağ olun.
Rica ediyorum.
Ağzına sağlık.
Abi gidişat bütün tüm dünyada e, çok kritik bir dönemde geçiyor.
Var maalesef bir takım sıkıntılar, evet.
E, bütün dünyanın sorunu bu. Maalesef Türkiye'de daha ağır sorunlar.
Daha az mı?
Daha ağır.
Ha, evet.
Ekonomik olarak biraz daha ağır. Yani
Neden Türkiye'de daha fazla abi? Evet, dediğiniz gibi yüzde seksen enflasyon var Türkiye'de.
Türk, Türk lirasının çok düştüğünden kaynaklanıyor. Dövize karşı, dolara karşı çok e, aşağı çekiminden dolayı karşı bu benim görüşüm yani şey olarak. Yani Türkiye'deki şeyler biraz ağır koşullar.
Yani bir takım vaatler vardı. Dolar, T L düşecek, üç lira olacak, iki lira olacak falan diyorlardı. Geldiğimiz durum ortada abi. Neden bu durumlara geldi peki dolar T L?
Abi vaatlerle vaat vermek çok kolay da onu yerine getirmek zor. Şimdi dü- bütün dünyanın kur, kurlarıyla oynamak bir kişinin haddi olmaz. Bir ülkenin haddi olmaz yani. Onu öyle görelim. Tüm dünyayı yöneten bin aile var. O bin ailenin içinden biriz biz değiliz yani.
Geleceği nasıl görüyorsunuz abi? Böyle devam edecek mi bu? Ne olacak? Nereye kadar devam edecek bu düşüş?
Abi her bir yerin yokuşu, çokuşu, e, inişi, çıkışı var. Maalesef şu an e, çok yokuştayız. Belki gelecek abi günler yani umut kesilmez ama şu an bütün dünyanın pazarı allak bullak.
Şunu sorayım. iki bin yirmi üçte bir seçim var önümüzde. Ne olur bir öngörünüz var mı seçimlere dair?
Abi onu bilemeyiz. Yani şu an millet kararsız.
Siz kendi adınıza soruyorum. Sizin e, daha önce neydi oy renginiz, şimdi ne oldu?
Abi ben vatanımı seviyorum. Parti sevmiyorum.
Parti tutmuyorum diyorsun. Oy kullanmadınız mı hiç?
Evet. Kullandım abi ama vatanım önemli yani. Şu anki düşüncem vatan, parti değil.
Yani şöyle sorayım o zaman. Vatanınızı savunduğunu düşündüğünüz parti kim? Öyle konuşalım.
Şu an vatanı tam böyle yerine getirecek parti göremiyorum. Maalesef boşluk var. Boşluk var maalesef.
Çok sağ olun.
Ben memnunum. Memnunum.
Bireysel olarak memnunsunuz muhtemelen.
Evet, evet.
Türkiye'nin ekonomik gidişatını nasıl görüyorsunuz abi?
Çok iyi görüyorum.
Çok iyi mi?
Evet.
Nasıl abi, anlatın.
Ben memnunum. Benim tuzum kuru.
Yok, siz memnun olabilirsiniz. Hani ben öyle değerlendiriyorum da diyebilirsiniz. Bu bu yorumdur, buna saygım var ama rakamlar ortada abi. yüzde seksen enflasyon var Türkiye'de.
Vallahi ben hiçbir şey görmüyorum. Çok güzel her şey.
Yani şöyle söyleyeyim, yani bir yumurta iki altmış lira oldu şu anda. At, a, otuzlu koli.
Kötü dememi mi istiyorsun? Kötü dememi mi istiyorsun?
Bir takım sıkıntılar var. Bunu kabul etmek gerekiyor. Bunu iktidar partisi de kabul ediyor bugün abi. Niye yalan söyleyelim?
Yok, ben memnunum. Ben memnunum.
Peki memnun olmamanız için ne olması lazım?
Memnunum yani.
Hayır, olmamanız için ne olması lazım?
Yani sen taraflı bir yerden mi geliyorsun?
Ben insanların gözümün içine baka baka böyle işte çarpıtmasına karşıyım sadece. Şimdi bir takım şeyler ortada. Erdoğan geçen gün açıklama yaptı, dedi ki milletimden sabretmesini istiyorum. Kötüye gidiyoruz dedi.
Çok, çok güzel söylemiş.
Evet ama o kabul etti işte kötüye gidişat.
Tamam, ben de memnunum ama.
Erdoğan mı yalan söylüyor abi?
Ben Erdoğan'dan da memnunum, gidişattan da memnunum.
Memnun.
Memnunum.
O kadar. Teşekkür ediyorum.
Erdoğan'dan memnunum.
Amca, amca bir dakika gelsene. Amca, amca Allah aşkına bir gel. Şimdi diyor ekonomi. Ben düne kadar herkese diyordum ekonomi çok süper, çok süper. Ben ta ki bu suyu elime aldığım zaman, soğuk su dediği zaman o zaman anladım, anladım ekonominin ne kadar kötü olduğunu. Geçen sene bu su kaç paraydı bize gelişi? yetmiş kuruştu, biz bir buçuğa satıyorduk. Değil mi? Şu güzel de iş yapıyorduk. Ama bu sene ben bu soğuk suyu iki buçuğa alıyorum. E ben bunu nasıl üç milyona satacağım? E dört milyon diyorum, insanlar diyor ya dört milyona su mu olur? Ya kardeşim ben yapmıyorum ki. Ben de biliyorum. Düne kadar yirmi milyona üç çeşit yemek yerken bugün elli milyona bir çorba, bir su, ekmek bile para nasıl satayım? Anladın mı? Ekmeğe bile para verirsin. Arkadaşım ben düne kadar hükümeti savunan bir insandım. AK Partiliydim. Ama gerçekleri gördükten sonra artık gülesim geliyor. Bu arada bu seçim de olsa kimseye oy vermem. Anladım? Yok. Çünkü herkes çıkıp o onun hatasını konuşuyor, onun hatası. Ulan bir ülkenin gündemini konuşsunlar. E insanlar arası üç dört milyon diyor. Adam diyor ki dört milyona su mu olur? Ya bir milyon kazanıyorum. Bir yarım saatten zabıtaya gidiyor. He, zabıtaya yakalım. Bugün ben iki yüz yetmiş yedi lira para cezası yedim. E ben günde dört koli suyum gidiyor. E ne yapayım? E dört milyon yapmayacağım da üç milyon yapsam bana elli milyon para kazanıyorum. E soğuk su bu. Anladın mı? Bu hükümet gerçekten çok bak başımızdaki ama yanındakiler hainlik yapıyorlar. Anladın mı? Hain olan yanındaki kahpelerdir hani başımızdakiler var ya. Herkes cebinin peşine düşmüş. Dışarıda insanlar çıkıyor birbirlerine kavga ediyor. Lan sen birbirini yesen de yumruk atsan da başındakiler sana gülüyor, anladın mı?
Burada, burada tartışmaları görüyorum. Arkadaş ülkemizi kötülüyoruz. Ya konuşma, boşa konuşsan da ne olacak ki? Kim duyacak?
Siz şimdi böyle söylüyorsunuz, market fiyatları da ortada, ülkedeki enflasyon da ortada ama haline memnun olan insanlar da görüyorum ben.
Ya memnun olan insanlar niye memnun biliyor musun? Evine hanımı yemek yapıyor ya, dışarıda yemediği için. Hanımı nasıl olsa yenge akşam geldiği zaman yemeğini yapıyor, çayını yapıyor, suyunu yapıyor. Adam dışarıya masraf mı yapıyor? E dışarıdayım ben. Ya ben bunu dört milyona satıp adam beni dövecek. Ya yemin ediyorum bir milyon karım var. Bugün diyorum ya malımı kaptırdım zabıtaya. Hani herkes çok kötü. Gerçekten çok kötü.
Çok merak ediyorum abi. Yıllardır AK Parti'ye oy verdim dediniz. Oy vermiş, oy vermiş bir vatandaş olarak bizleri yönetenler şu anda sizi duyuyor olsalardı ne söylemek isterdiniz burada?
Sonu kesinlikle. Ya bizim beni eğer dinliyorlarsa ya adam gibi oturun ülkeyi yönetin ya. Adam gibi oturun ülkeyi yönetin. Birbirinizi Kemal Kılıçdaroğlu çıkıyor. Eline vermişler bir yazı. Çıkıyor konuşuyor karşı tarafa. Karşı tarafın eline bir senaryo vermişler. Kağıdı veriyorlar oku. Anladın ya arkadaş kendi hatalarınızı ya. İnsanların bir halkın içine girin. Kendi adamlarınızın yanına gitmeyin. Tombalada kimin ismi kim çıkıyorsa onun yanına gidin ya. Aa bak zabıta geldi. Az önce malımı aldı. Bak şimdi yanından geçiyor. Abim benim. Allah'a emanet. Bak gördün mü? Allah sonumuzu hayretsin. Burada herkes beni dinliyorsa kardeşim yüreğiniz varsa kimseye oy vermeyin. Yüreğiniz varsa kimseye oy vermeyin. Onlar başı atısın başına vursunlar. Allah emanet.
Ağzına sağlık. Abi gel konuşalım seninle.
Evet soğuk su. Soğuk su içer, soğuk su.
Ekonomiyi konuşuyoruz. Basit, yoruma dayalı.
Ekonomi ben değil. Recep Tayyip Erdoğan'ın yaptıklarını konuşuyor. Ekonomi dünyada bozuk.
Ekonomi konuşuyoruz.
Ekonomi dünyada bozuk.
Dünyada bir sıkıntı var ama rakamlar da ortada.
Evet.
Türkiye'de yüzde seksen civarında bir enflasyon var şu anda. Bunlar rakamlar, resmi veriler. Türkiye'deki enflasyon neden bu kadar yüksek?
Şimdi kötü günde o Türkiye'ye ortak olmayanın iyi günde payı yoktur. Ben yavan ekmek yerim, vatan hainlerine oy vermem. C H P'de gidip de P K K mezarını, P K K'yı ziyaret edene ben oy vermem.
C H P P K K mı diyorsunuz?
İstersen ben Ecevit döneminde de burada çalışıyordum avcılarda, Esenyurt sanayisinde. Erbakan'ın elinden hükümeti aldılar, Ecevit'e verdiler. Dükkanı açacağım, bir yazar kasa fırlattılar. Dükkan fiyatı ikiye katladı. Kaçtım gittim Erzurum'da bir tane ticari aldım.
Neden yazar kasa fırlatılmıştı biliyor musunuz abi?
Şimdi, şimdi, şimdi beni dinle.
Neden fırlatılmıştı yazar kasa?
Tayyip Erdoğan şu anda düşmanı ekmek bir lira da olsa vermeyen vermez.
Abi konuşalım, karşılıklı konuşalım canım. Evet.
Ben ekmek on lira da olsa ben Tayyip Erdoğan'a oy vereceğim.
Ama ekmek bir lira değil. Neden?
Çünkü adam gibi adam. Kaypak değil.
Tamam abi, diyelim ki adam ama ekonomi kötüye gidiyor.
Adam gibi adam. Harbisini konuşuyor. Yok bence iyiye gidiyor Allah'ın izniyle, daha da iyi olacak.
Abi rakamlar ortada ya. Abi rakamlar ortada ya.
Ya şimdi sen rakamdan bahsedersen bitmez tükenmez. Benim karnım tok Allah'a şükür.
Kuru kuru her şey iyi deyip durmakla da şey olmaz abi.
Ya
Rakamlar, resmi veriler bunlar.
ben katılmıyorum. Ben Tayyipçiyim arkadaş.
Resmi veriye mi katılmıyorsun?
Ben katılmıyorum.
Ya abi ne olursanız olun, oyunuzu kime verdiğiniz de beni ilgilendirmiyor.
Ek, ekmek dört lira kardeş, ne olursa olsun.
Kime verirseniz verin. Ama ben size şunu söylüyorum. Yani bir takım gerçekler var.
Ben size bir şey soracağım. Ben size bir şey soracağım.
Sor abi.
Ben dört bin iki yüz elli lira maaş alıyorum emekli maaşı.
Evet. Ay mısın?
Vereyim, bir dakika vereyim size dört bin iki yüz elli. Geçindir beni bir ay.
Ya o demagoji.
Geçindir abi, ben hiçbir şeye karışmayacağım. Diyeceğim ki şu ihtiyacım var, sen karşı.
Kardeş benim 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 amcam amcamın hiçbir şeysi yok.
Harcamaları sen yapacaksın. Buyur. Buyur. Buyur hodri meydan.
Devlet devlet kabından yemeğini önüne götürüyor.
dört bin iki yüz elli liraya ben sana ne diyorum?
Bak ben sana ne anlatıyorum?
Ben senin avucuna teslim edeceğim.
Ya bilmem. Ben, ben senin kaç ne aldığını bilmem.
Ben sana teslim edeceğim.
Benim amcam Erzurum'da iki kap yemeği devlet önüne götürüyor.
Evet.
Kendi gelini oğlu bakmıyor.
Benim ne aldığımı bilmiyorsun. Benim ne aldığımı bilmiyorsun.
Bak ben bilmiyorum.
Bir dakika, benim ne aldığımı...
Değil mi? Şu araya
Devlet bakıyor.
Ama ama ekonomi dört dörtlük diyorsun.
gireyim abi şöyle.
Nasıl olacak?
Ya dört dörtlük ben seviyorum abi.
Nasıl olacak?
Önceden yüz işçi çalışıyorduysa Tayyip Erdoğan'ın sayesinde beş yüz kişi çalışıyor.
Tamam, dört bin iki yüz elliyi ben sana vereyim diyorum. Bak güzel bir teklif sunuyorum. Geçindir.
Nasıl düzeltecek bunu peki?
Geç, geçindir.
Ha sen söyle.
Dur dur tek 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 tek. Abi tek tek. Müdahale etmeyin lütfen.
Neyi düzeltecek?
Abi rica ediyorum.
Nasıl düzel?
Gelen mi düzeltecek bu ekonomiyi?
Düzeltir, niye düzeltmesin abi?
Kim düzeltecek?
Hadi be oradan. Şuna geç mi? Geçin bu ayaklara.
Şimdi daha mı iyi?
Gelen daha mı iyi yapacak?
Önceden ekonomi düzgünüydü, yine düşman.
Gelen daha mı iyi yapacak?
Ekonomi bu hale nasıl geldi abi?
Nasıl yapacak? Sen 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 bak ben ben Almanya'dan geliyorum.
Fikirlere saygı duymanız lazım. Herkes ben... Evet.
Ya abi Allah'ını seversen.
Benim ne yaparım? Alman bak bir dakika bir dakika.
Gurbetçiler konuşmasın ya. Tamam yeter. Abi gurbetçiler.
Açlıktan öldü.
Abi gurbetçiler.
Kim?
Açlıktan orada.
Kim? Kim?
Almanya'da açlıktan. İlk defa hayatta
He.
Kim?
Almanya'da açlıkta benim komşum açlıktan öldü.
Yalan.
Çünkü orada bak devlet şeyine yardımını kabul etmedi.
Almanya'dan gelenleri de, gelenleri de biliyoruz.
Kabul etmedi. İşsiz adam üniversite bitirmiş.
Evet.
Abi tek tek konuşalım mı?
Ben buna kendim gözlerimle şahit olan kulaklarımla komşum.
Dinleyelim.
Senin durum, senin durumun nasıl şu an?
Sen ne ekonomisinden bahsediyorsun ya?
Senin durumun nasıl şu an? Onu söyle. Senin...
Ben de geldim bak ben de buraya geldim.
Ya Rusya'dan buğdayı yine alan Tayyip
Beni de zorluyor.
Kaç euro
Erdoğan'dır.
Ya beni de zorluyor.
bozdurdun abi?
Bak aslanım burası pahalı tamam ama bunu yapan kim?
Kaç euro? Evet. Evet, onu, onu ima onu ima ediyoruz.
Kim abi?
Kim?
Kim?
Erdoğan mı yapıyor bunu?
TÜSİAD yanında.
He?
Kim yapıyor?
Almanya'da gel sen fiyatlara bak.
Abi, abi bir saniye sessiz olur musun? Şimdi beni bir dinler misiniz? Abi beni bir dinler misin?
Sen nerede bahsediyorsunuz siz?
Abi beni bir dinler misin?
Enflasyon ne kadar Almanya'da?
Ben de Fransa'dan
Kardeşim bak
Enflasyon ne kadar?
geliyorum abi.
iki yüz elli gramlık, iki yüz elli gramlık, iki yüz elli gramlık bir
Aa, bakın
Abi Almanya, Fransa zamanında otomobilleri vardı.
paket Türk bakkalında iki doksan dokuza alırken
Bizim neyimiz vardı?
Abi bir dur, bir dur, bir dur.
şimdi yüz, yüz elli gramlık şeyi azaltmışlar, dört doksan dokuz yapmışlar.
Evet. Kusura bakma, aynı şey burada da var. Burada da var.
Yapmayın bunu, yapmayın.
Burada da var.
Abi gel bir gel.
O sahtekarlık
Abi gel bir gel.
Yapmayın bunu.
burada da var.
Biraz sabretmesini bilin. Her şey düzelecek Allah'ın izniyle.
Allah'ın izniyle.
Ama bu sizde alışmış Türk milleti.
Niye yirmi yıldır böyle mi pahalıydı?
Türk milleti böyle değildi. Çalışkandı. Az önce
Ama bu da iki yıldır
Abi Tek tek,
Var
He?
tek tek konuşalım.
iki yıldır, bir yıldır.
Tek tek konuşalım.
He, git be. Ben de burada çalıştım. Ben de çalıştım.
Evet.
İşçi on bir on iki saat çalışıyor Türkiye'de.
on iki saatte, on iki saatte beş buçuk altı bin lira para alıyor bu adamlar.
Tembel değil Türk işçisi. Evet. Sabah sekizde başlıyor, akşam yediye kadar konfeksiyon. Çalışıyor ama beş bin iki yüz elli lira.
Ne istiyor daha Allah'ına?
Sen kaç saat çalışıyorsun abi?
beş bin iki yüz elli lira.
beş bin iki yüz elli liradan bahsediyor.
Sen kaç saat çalışıyorsun?
Abi gel gel.
Niye? Başkası olsa o beş bin iki yüz elli lirayı da alabilecek miydiniz?
Çalışma kardeş.
Sen Almanya'da kaç saat çalışıyorsun?
yirmi, yirmi senedir Erdoğan yönetiyor.
Bak kardeşim, benden daha iyi, bak benden daha iyi, tamam mı?
Almanya'da kaç saat çalışıyorsun? Çalışma saatlerini.
Orada benden daha, ben Türk, Türk vatandaşıyım.
Evet.
Orada benden daha iyi Almanlar burayı takip ediyor. Bunu da unutmayın.
Niye abi?
Niye mi?
Niye Almanlar takip?
Verilen yapılan şeylere bu ne kadar Türkiye, ne kadar yükselirse Türkiye, onların gözüne o kadar daha çok batıyor aslanım.
Çünkü dolar... Hayır hayır. Euro, euro getiriyor buraya. Beni bir dinleyin abi. Euro'yu buraya... Hı? Öyle olmuyor.
Siz de Heh.
Euro'yu buraya getiriyor. Euro'yu ne kadar çok katlayabileceğini takip ediyorlar.
Niye getiriyor? Bizim hakkımızda, bizim hakkımızda söylenenler, yapılanlar da dinliyoruz böyle röportajlarda, tamam mı?
Evet.
Bizi burada kabul etmiyorlar, istemiyorlar. Biz onu orada tırnağımızla, şeyimizle açıyorum. Ben iki tane işe gidiyorum orada.
Siz gelmek
Ay senin
Ben buraya gelmek için
istiyorsunuz, kabul mü etmiyorlar?
senin
ikinci işe gidiyorum. O parayı da biriktirip burada geliyorum.
Gelin burada yaşayın abi.
Vatana, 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 vatana olsun.
Niye o kadar
Ben gelip yaşarım burada.
Abi gelin yaşayın. Niye o kadar
Tamam mı?
yaşa o zaman abi.
zahmete giriyorsunuz?
Senin memleket neresi?
Ben Zonguldak, Zonguldaklıyım.
Senin memleket neresi? Zonguldak. Ne işin var burada?
Çalışıyorum.
Ne, niye çalışıyorsun burada?
Niye memleketimde değilim?
Niye?
Niye memleketimde değilim?
Niye memleketinde değilsin?
Niye memleketimde iş bulamıyorum?
Ben niye, ben niye gelip çalışacağım burada? Ben niye memleketimde değilim? Tamam mı? Ben bu vatanın toprağına kurban olurum aslanım. Sen ne diyorsun ya?
O zaman gel burada yaşa.
Abi kurban ol, gel de kurban ol ya.
Burayı ararsınız.
Ben hiçbir yer aramam.
Siz or siz oraya gel, orada çalış gel.
Niye arayacağım? Çalışayım, çalışayım.
Yap, çalışamazsınız.
Dur dur bir şey demem.
Bak aslanım, oraya yeni gelenler de var, tamam mı?
Yap, tamam yap. Gelmeyen şerefsiz. Hadi gel gel.
Yeni gelenler de var.
Bağırma lütfen, gözünü seveyim. Bağırmayın.
Burayı, burayı dört gözle dönüp hatta hatta bırakıp gelenler bile var. Sen nereden bahsediyorsun?
Almanya'daki hakları bana anlatma abi.
An
Almanya, benim Almanya'da arkadaşlarım da var, akrabalarım da var.
Arkadaşını get, akrabanı da
Hepsini biliyorum.
Ne hakkı var Almanya'da?
get.
Dur bir, ne hakkı var Almanya'da?
Hepsini biliyorum.
Bekle bir saniye. Bir saniye.
Dur bir dakika.
Bekleyin abi.
Söyle, söyle.
Çocuk parası alıyorsun.
Ha?
İşsizlik parası, işsizlik parası alıyorsun.
İşsizlik parası alıyorsun, tamam bir.
Evet.
Çocuk parası alıyorsun, tamam.
Evet.
Bağırmayın.
Burada ne alıyorsun?
Tamam, dur.
Var mıydı eskiden öyle bir şey?
Çalışma şartları sekiz saat.
Tamam. Bir dakika.
Doğru mu? Kira yardımını alıyorsun.
Kira yardım. Evet.
Sosyal hakların var mı?
Sosyal hakkın ne var? Ne var da?
Çalışma saatin sekiz saat.
Evet.
Doğru mu?
Çalışmıyorsun. sekiz saat çalışabiliyorsun diyor.
Evet.
Sana ayrıca
Mesai yaparsan ayrıca mesaini alıyorsun. Doğru mu?
yapıyorsun. Burada ne?
Bu, burada ne? Burada on iki saat çalışıyorsun. beş bin beş yüz altı bin lira maaş alıyorsun.
on bir saat, on iki saat. beş bin iki yüz elli.
Tamam. Tamam. Çocuk.
Geçinebilir misin?
Tamam. Keçili.
Bu, bir dakika, burada kiralar ne kadar peki?
Kira üç bin, dört bin.
Ne kadar kira?
Kirayı devlet ödemiyor.
Dur dur.
Kirayı kirayı
Kira ne kadar?
üç bin,
vatan.
Gel.
dört bin. Bak, sakin, sakin ol, sakin ol.
İstiyor mu kira? İstiyor mu daire? Gel benim daireye gel.
Ya hala öyle, öyle olmuyor.
on, on beş tane daire var. Geleceksin mi?
Öyle, kaç paradan vereceksin?
Geleceksin mi?
Kaç paradan?
iki bin beş yüz lira gel.
Nerede?
Beylerbeyi Küplüce'de. Geleceksin mi?
Tamam geleyim.
Gel numaramı vereyim.
Gel geleyim. Ver, ver.
Tamam mı?
Ver. iki bin beş yüz ama.
Gelmeyen nedir? Ha? Dur.
Tamam iki bin beş yüz ama bak.
iki bin beş yüz.
Tamam.
iki, üç artı bir. Tamam mı?
Tamam ne güzel yayla gibi.
İyi.
Herkesin gözü aynı olamaz abi.
Yazacağız şimdi. Gelmeyen bak.
Olamaz abi.
Tamam geleceğim.
Bunu bir daha röportajda yaparız.
Geleceğim.
Tamam mı?
Sana göndereceğim adam.
Aynı olamaz.
Geleceğim.
Ha yaz. Yaz numara. Yaz.
He.
Yaz.
Abi abi çizildi.
Hadi hadi bu kurtuldu.
He. Bu ne olacak?
Diğerleri ne olacak?
İki tane daha var. İki tane, üç tane daire boş.
Gel abi.
Tamam mı?
Abim de var, kardeşim de var.
Gel abi.
Abi bak anlamıyorsunuz.
Bu, bu arkadaş
Siz, siz ne arıyorsunuz?
beş bin iki.
Mesele o değil. Mesele o değil.
Fatih'te daire olacak.
Yok yok.
Ben oturacağım böyle.
Varoş'ta, Varoş'ta.
Tamam mı? Devlet ver, devlet ver.
Varoş'ta bak.
Nereye kadar? Nereye kadar?
Varoş'ta abi Bağcılar'a git Varoş'ta.
Mesele bu. Yok.
Bir dakika.
Mesele bu.
Bağırma.
O sana
Ne yapıyorsun?
Varoş'ta kira üç
Abi ne
yok.
Tamam az bir dakika.
yapıyorsun?
Çalışalım.
Abi ne yapıyorsun?
Ya bir dakika.
Adam gibi, adam gibi hakkımızı alalım.
Alın.
Herkes adam gibi yaşasın.
Almayın demiyoruz size. Alın.
Vermedi mi? Vermedi mi?
Ama ama ne?
Verilmiyor.
Vermedi. Kaç liraydı asgari ücret bundan önce?
Bak. Şunu bil, Almanya'da
Kaç kere? İki kere üst üste asgari ücreti yükseltti. Ne için yükseltti? Niçin yükseltti öyle?
Enflasyon yükseldiği için abi.
Enflasyondan değil.
Neyden?
Sen, sen o, o arkadaki arkadaki o teşkilatlar var ya, onların yüzünden.
Fiyat politikası, politikalar yani.
Bu, bu enflasyonun duruma getiren onlar.
he,
Kim kim abi kim?
Af grup af grup duran onlar. Öyle şov yapmayın burada.
Ben geneli konuşuyorum.
Yok dedin ha.
Ben geneli konuşuyorum.
Tamam tamam.
Üç tane daire var.
Şov yapmaya gerek yok, tamam mı?
Abi abi tamam.
Eğer bak Müslümansanız, hayır Müslümansanız,
Abi sen şov yapıyorsun şu an. Abi sen şov yapıyorsun şu an, yapma.
Üç tane daire var boşta. Ha?
Abi ne yapıyorsun?
Üç tane var.
Abi ne yapıyorsun?
Yok.
Yapma.
yok öyle bir Müslümanlık.
Doğruyu söyle.
Rica ediyorum yapma.
Müslüman dediğin bir kuru ekmeğe,
Ha?
Bak herkesin görüşü aynı olamaz.
bir kuru, bir kuru
Ben şu,
Yapmayın yapmayın.
ekmeğe
yok sorun değil bu.
Yok yok.
mazlum olacak, vatanı
Ama
Abi rica ediyorum.
için dişini takacak.
Abi rica
siz
Öyle bir şey
ediyorum.
siz hepiniz
olmaz.
Rica ediyorum.
gurbetçi böyle gurbetçi istemiyorsunuz. Gurbetçi on sekiz lira oldu, buraya
Şimdi
Gurbetçiyle kimsenin
geldi.
sana bir soru sorayım mı?
derdi olan yok.
Sana bir soru sorayım mı?
Yok yok. Bu röportajlarda sen evet.
Türkiye, beni bir dinler misin? Türkiye'ye gelmek istiyorsun da seni almadık mı abi biz?
Yok onu demiyorum. Bak laf yok.
Gelmek istedin mi sen Türkiye'ye? İşte gelmek istemiyorsun değil mi?
İstemedim. İstemedim. Ben doğma büyüme oradayım. Bu gelme. Tamam mı?
Niye gelmiyorsunuz?
Ben doğma büyüme oradayım. Benim Türkçemde
Ama şartlar kötüymüş.
Ben sana ne diyorum?
bakma böyle. Almanca.
Abi, abi.
Bakın
Bak.
Abi sen yurt
başkaları sizin için farklı yorumlar yaptı.
yurt dışından on beş tane
Buraya taşımayın.
Sen benimle
Gayet, gayet
dairem var.
röportaj yapıyorsun.
saygılı konuştu.
Tamam mı?
Karşılıklı konuşuyoruz, bir şey yok.
Tamam.
Yurt dışı o
Diyorum ki.
Siz başkalarına kızmışsınız.
kadar sen on beş daireyi nereden nasıl aldın?
Sizin aklınızda
Dur abi dur dur.
Nasıl mı aldın? Nasıl mı aldın?
Abi nereden dur. Abi nereden geliyor?
Babam. Tamam.
Dur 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 dur.
Babam sağ olsun diyorum.
Bak on on beş dakikadır dinliyorum.
Bu, tamam mı? Bunun hesabını. Tamam.
Sen yurt dışından geliyorsun.
Evet.
Tamam mı? on beş tane dairem var dedin. Hepsi kiralık.
Evet.
Yurt dışı o kadar kötüyse on beş daireyi sen nereden aldın?
Bak sana ne diyorum?
Sor buradaki Türklere, Türkiye'deki oturanların hangisi bir tane daire alabiliyor?
Bak. Dinle beni. Dinle.
Sen on beş tane daire almışsın.
Öyle mi? Benim babam, benim babam hayatında bir kez kahveye gitmiş adamdır. Dışarıda yemek yemedi.
Bak burada on beş, on beş daireden konuşuyoruz.
Evde yedi. Tamam mı? Bu biriktirdi.
Benim yaşım kaç? Bak ben de Fransa'dan geliyorum.
Anlıyor musun?
Bak Fransa'dan geliyorum ben de.
Yok, kendi bağırıyor, bağırana cevap.
Sen de git Avrupa'ya.
He.
Be, Fransa'dan geliyorum ben de.
Gel Avrupa'ya. He.
Niye, neyi sen? Ben, ben yurt dışı kötü de, de, demi, demiyorum ki.
He. Ha. Bak bak. Ha. Ha marka giyin, marka giyin.
Marka abi.
He. Giyinme kardeşim, giyinme. Giyinme.
Niye niye
Ha ben de.
Sen niye
giymeyeceğim abi? Niye giymeyeceğim?
Ha bana bak, bir tek marka bu.
sen niye alamadın?
Niye giymeyeceğim?
Sen niye alamadın daire?
Ki he.
Fransa'dan geliyorsun, niye alamadın?
O zaman o zaman
Fransa'dan geliyorum.
Niye alamadın daire?
sormayacaksın.
Niye, nasıl niye alamadım?
Niye alamadın?
Anlıyor musun?
Ben bak üç gün oluyor.
He, söyle.
Dur.
on sekiz lira oldu.
Ya herkes bağırıyor şimdi.
Fransız frank.
Bağırmayın, bağırmayın.
Sakin, sakin.
Fransız frangı
Herkes
Bak,
kaç lira oldu kardeşim?
Fransa,
sakin.
Niye alamıyorsun?
Fransa'dan geliyorum. Tamam. Be, bırak konuşayım.
Adam diyor on sekiz lira olmuş.
on sekiz lira olmuş.
Niye almadın daire?
üç gün önce Konya'dan geldim. Konya'da bir dairem var. Yaşım kırk. Fransa'da bir evim var. Hanımım çalışmıyor.
Fransız.
Tamam mı? Fransa'da bir evim var. Yaşım kırk.
Fransa'da ev kaç lira?
Evler iki yüz elli, üç yüz fark etmez.
üç yüz bin. Bak burada satsan o daire on sekiz daire iki yüz elli bin euro yapmaz ama bunun iki
Tamam ev krediyle aldım.
Evet.
yüz elli bin euroluk dairesi var
Yurt dışı kötü demiyorum.
Tamam,
Fransa'da
Şimdi bak.
kredi.
ve halen daha konuşuyor.
Çoğu yalan söylüyor.
Şu.
Fransa'da asgari ücret bin.
Ya bırak ya kardeşim.
Fransa'da asgari ücret bırakın ben onda
Abi ne yapıyorsun? Abi.
Niye?
on beş
Türkiye'de mi? Niye Türkiye'de almadı o zaman kardeşim?
var.
Abi ne yapıyorsun ya?
Yapmayın böyle ya.
Abi ne yapıyorsun?
Niye Türkiye'den almamış?
Abi ne yapıyorsun? Hadi.
Sen aldın.
Abi rica
Ben alamadım ama benim dairem yok.
Alırım.
yapma ya. Abi babamla götür götür.
Ben Almancıyım, ben alamadım.
Götür. Kavga etme lan, kavga etme.
Sen nereden aldın?
Ama bak kardeşim ne diyor?
Rica ediyorum. Boş. Abi herkes anlaşamıyor burada.
Tamam.
Götür lütfen.
Hey.
Nereden biriktirdin aldın?
Bir dakika.
Şimdi yurt dışı öyle, yurt dışı böyle, yurt dışı kötü. Tamam mı?
Demiyoruz.
Demiyoruz.
Dur.
Kötü demiyoruz.
Demiyoruz.
Bak yanlış anlama.
Elin deyişine göre gavurun memleketinde, tamam mı? Gavurun memleketi kötü diyorsunuz. Gavurun memleketinde düzen kurdum. Gelin kendi memleketinizde düzen kurun o zaman. Gavurun memleketinde düzen kurabiliyorsanız da kendi memleketinizde kuramıyor musunuz?
Tamam, çok güzel, tebrik ederim. Niye gelip kurmadı burada bu düzeni o zaman sen?
Kim?
Niye orada kurdun o burada?
Ben iyiyim. Ben, ben gayet iyiyim orada. Her sene iki sefer izine geliyorum.
Orada herkes iyi. Bir şey demiyoruz. Biz burayı konuşuyoruz.
Tamam işte
Tamam, burada herkes iyi değil işte.
Sen.
Sen orada ev alıp niye burada ev almadın diyorum sana.
ben buna iyi değil. Maalesef Türkiye'nin durumu şu an kötü.
Kardeşim bak.
Bak.
Şu an dur bir.
Kötü. Ben geçen sene iki yüz liraya lokantada üç kişi yemek yiyordum.
Bir dakika. Kardeşim.
altı yüz yedi yüzden aşağı çıkamıyorsun.
Tamam.
Bunun sebebi.
Affedersin, affedersin bir tuvalet iki buçuk lira olmuş.
Tamam. Tamam, güzel konuştun. Sebebi kim?
Allah Allah.
Nedeni kim?
Kardeşim. Kardeşim.
Kimse anlamadı beni.
Yok anladık.
Tamam, anlamadı seni.
Bak.
Sebep neden ne? Yemememin sebebi ne? Nedeni ne?
Maalesef Türkiye kötü. Sebep mi?
Ne, ne kötüsü?
Kötü değil.
Başımızdaki.
Ne kötüsü ya?
Kardeşim kötü değil.
Kaç doğumlusun sen?
Bak.
Kötü değilmişsin.
Sorun ne? Dolandırıcı. Bak dinle beni.
Tamam söyle.
Kötü. Bazı şeyler de kötü. Tamam, hak veriyorum sana. Ama sen diyorsun Fransa'da evin var üç yüz bin lira. Ne zaman yaptın aldın bu evi? Dur. Ne zaman aldın? Kaç sene oldu?
on beş senedir.
on beş sene önce o evi almasaydın da gelip burada kaç tane daire alabilirdin? Alsaydın. Niye almadın?
Aldım. Var dairem.
He, bir tane aldın dedin yeter.
Ben, ben yurt, yurt dışı ben, anlamıyorsunuz.
Evet. Tamam mı? Bu bir.
Ha.
İki.
Türkiye'nin durumu şu an
İki. Dinle.
Tutukluk
kötü diyorum.
Kardeşim.
yapmayacaksın, tutukluk yapmayacaksın.
Maalesef kötü.
Kardeşim. Dur.
Kötü.
İki.
Abi, abi anlamıyorsunuz ki birbirinizi.
İki. Dinle. Anlarım.
Bambaşka bir şey anlatıyor abi.
İki.
Neyi anlatıyor ya?
Dinle.
Neyi başka bambaşka bir şey anlatıyor?
Diyorsun. Diyorsun burası bağlı, burası bağlı. Aa, üzerine Puma, Monte, Adidas.
Bu adam çalışmış burada yatırım yapmış. O adam niye burada yatırım yapmış?
Giyinme kardeşim, giyin basit şey.
Sen kendini ağzın, ağzınla demiyor musun?
Giyinme.
Oradaki evi satsa burada on beş tane ev alır demiyor musun abi?
Giyinme. Çıplak mı kalırsın giyinmezsen?
Ee bu da alır.
Evet diyor. Tamam.
Abi neyi tartışıyorsun?
E ne demek? O zaman susacaksın.
O bak ama neyi tartışıyor?
Ben, ben
Marka istiyorsan
Kavga etme.
bunu giyiyorsam ben
gidip Nusret'te et yiyeceksin, susacaksın.
Abi yapma.
Burada konuşmayacaksın.
Abi ne yapıyorsun ya?
O kadar.
ne konuşmayacağım?
Abi ne yapıyorsun?
Eğer aynen ayağını yorgana kadar uzatacaksın.
Bak.
Tamam abi.
Gidip Nusret'te oturayım.
Tamam, bir dakika, bir dakika.
Gelsin yok tuz atsın. Ondan sonra yok param yok devlette. Yok böyle bir şey. Böyle bir hayat hiçbir yerde yok.
Abi, abi
Hadi tamam
O
lütfen oğlunuzsun götürün,
tamam.
kadar basit.
götürün,
Az bir dakika.
Haksız mıyım?
götürün abi götürün. Olmaz böyle tartışma olmaz.
Barışın. Ha?
Bir dakika. Enflasyon. Enflasyon. Ben gördüm.
O kadar.
Herkes lokantalarda oturup yiyor.
Bu böyledir.
Adalet. Abi tamam tamam.
Herkes
Abi gidin gidin.
Burada, burada aç olan var mı?
Çalışıyoruz. Biz
Ha.
öyle.
çalışıyoruz işte.
Kardeşim sus sus.
He, bunu bunu herkes ister.
Abi abi rica ediyorum. Abi rica ediyorum. Kavga çıkacak.
Sabredin, azimli olun.
Polis geldi. Daha kavga çıkacak.
İnşallah her şey güzel olacak.
Sivil polis geldi.
Ne?
Beni maalesef
Tamam mı? Şey gibi değil.
Abi ne yap?
Tamam mı?
Bitti tamam, bitirdim abi. Teşekkür ediyorum.
size kolay gelsin.
Bitirdim.
Beni maalesef kimse anlamadı.
Teşekkür ediyorum. Aynen abi.
O her şey güzel olacak diyorsa
Olmaz, tartışma olmaz.
Maalesef.
bir şeyler yapıyor.
Kardeş bunu da ama yayınlayın bunu sakın bir yerlere hani yayınlayın.
Tamam mı? Ekrem İmamoğlu gibi değil. Herkes güzel olacak deyip de üstüne çökmeyecek.
Yayınlarım ama altına gelen küfürlerden sonra bilmiyorum yakınınız mı?
Tamam mı? Partisellikten vatan vatan.
Aa şimdi bak küfür müfür diyor. Yayınla. Küfürler bile olsa yayınla.
İşte onu diyorum.
Yayınla.
Yayınladıktan sonra yalvarıyorlar sonra bunu ne olur kaldır, itibarımız kalmaz diyorlar.
Kaldır.
Ben yayınlarım.
Kaldıran olsun.
Ne o zevk yapıyor
Olsun.
Kaldıran olsun.
mu?
Tamam.
Avrupa'da, Amerika'da zero demek.
Hakaretlere, küfürlere şey yapın. Dayanın yani.
Valla hiç sorun değil.
Katlanın. Hiç sıkıntı yok benim.